Bu başka.
Değil. İnan bana değil.
Niye lan ha? Niye değil?
Abi hamile.
Sen bana bunu nasıl yaparsın lan?
Çocuğu aldırdım demiştim.
Peki sen bana hayatında bir başkası olduğunu söylemiş miydin?
Mallarımızı korurken gösterdiğiniz başarısızlığı telafi etmeniz için size bir şans vereceğim.
Neresi burası?
İçeride bir teslimat var. Biz de onu durduruyoruz.
İyi.